Arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz.
Evet, büyücünün sesi biraz kısık arkadaşlar. Çünkü büyücü üşüttü sanırım işte, e, sesi kısık. Bir büyücüye geçmiş olsun. Büyücü ne oldu büyücü?
Soğuk su içmişim.
Evet, soğuk su içerek küçük çocuk gibi hastalandı. Biraz da öksürüyor ama büyücüyü hiç merak etmeyin. Şimdi yine her zamanki gibi arkadaşlar klasik kılıç savaşı yapacağız. Klasik artık oyunumuz oldu. Ee, ortada lavlara da düşüp ölebiliriz. Üç iki bir başla. Bakalım kim kazanacak. Hiç taş vermeyeceğim. Oo, neredesin direkt. Seni düşüreceğim bak. Gelme, nereye düşürürüm nerede? Gelme Lu. Aa, aa. Gel gel seni araya iteceğim. Gel büyücü. Seni kızartma yapacağım. Gel. Aa, aa dur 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 büyücü dur. Sıktım. Aa ben sakatma kaldım. Bir dakika büyücü. E ben sıktım, nasıl geri geleceğim? O zaman ben sıktım o zaman. Ben pistten sıktım. Bir dakika. Heh. Şimdi başladı. Kaldığımız yerden evet devam ediyoruz. Gel lan büyücü. Bittin seni. İçine atacağım lan. Gel. Seni büyücü kızartması yapacağım. Kaçma. Gel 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 gel. Le! İlk tur kazananı her zamanki gibi ben.
İnanmıyorum ya.
Yine ben, yine ben büyücü. Büyücü. Ne demek istersin büyücü?
Kötü başladım ama iyi olacağım.
Evet, kötü başladım diyor. Artık büyücü bittin. Artık sana hiç tarif vermeyeceğim büyücü. Ne söylemek istersin? Bir ilk ondan sonra kısa bir röportaj alalım.
İlk oyun çok çok kötüdür. Şimdi, evet.
Kötüydün. Bir dahaki onu kazanacak mısın?
Kazanacağım.
O zaman gel büyücü, seni bekliyorum ben burada. Büyücü gelecek de, o gelecek de. Neyse büyücü. Neredesin? Neyse arkadaşlar, sıradaki tura.
Geçiyoruz.
Ve ikinci turdayız. Hazır mısın büyücü?
Oturun.
Üç, iki, bir başla. Seni büyücü kızartması yapacağım. Gel büyücü.
Gel gel sen gel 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 gel. Gel.
Gel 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 gel, bekliyorum.
Seni var ya seni.
Zümrüt bu kazıyorum ben. Gel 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 bekliyorum. Gel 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 gel. Allah ne hadise. Abi bir de benim canım az değil mi? Kas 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 kas. Gel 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 gel. İstesem hemen vereyim de biraz zevki olsun o zaman. Gel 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 gel. Hop. Bir kere daha vursam olacak. Hop. Hop. Ana. Ne? Ne yeniyorum lan arkadaşlar?
Ya yenildi mi be?
Çok kısa sürdü. Çok kısa sürdü. Kazandık be. Yine kazanıyorum. iki sıfır. iki.
Sısı yapıyorum. Büyücü helal helal. Evet büyücü arkadaşlar. Tamam sizlersin Nido sekiyor yine büyücü. Ama yine kazanıyorum. Yine kazanıyorum her zamanki gibi. Büyücü bir dahakine seylanın içinde kızartması yapacağım. Evet büyücü, şimdi ne demek istersin? Kazanacaktın hani, ne oldu? Ne oldu?
Bu oyun kötünün iyisiydik.
Kötünün iyisiydik diyor.
Evet, daha iyi olacağız.
Daha iyi olacaktı evet. Büyücü aslında büyücü yormuyorum ama. Büyücü artık sen beni... Aa, zombi kasası. Aa, zombi kasası takacağım. Evet, mükemmel bir şey. Ana neyse arkadaşlar, ben artık siz kasama takmayacağım. Ah ah lan ne öldüm. Ana neyse e, zaten şey olmuştu, neyse arkadaşlar. Sıradaki tura geçeceğiz ama ondan önce ben yine bir işi bir zızıtsam şey yapacağım. Neredesin büyücü sen? Bizim büyücü de kalmadı.
Bilmiyorum ki.
Evet şuraya bir bakalım, benim arenaya geleyim. Hop eşyalarıma. Neyse arkadaşlar, sıradaki tura geçiyorsa büyücüyü sısır adam. Ledi sısır adam. Sen büyücü yedi sısır. Ledi sısır arkadaşlar. Büyücüyü destekleyenler arkasın. Beni destekleyenler olmasın. Kırmızı bir yerim. Büyücü. Büyücü de neye gitti bilmiyorum ama son bir kere daha atlıyor. Son bu şampiyonluk. Büyücü sana kazandığım yazam evet. Sen kazanacak mısın?
Kazanacağım.
Emin misin?
Gidişim suskun oldu ama dönüşüm muhteşem olacak.
O zaman sıradaki tura hemen geçiyoruz. Ne? Şimdi üçüncü turda demir setle sağ arkadaşlar. Evet büyücü yine öksürüyor, kusura bakmayın.
Demet bir su verebilir.
Evet büyücü çok hasta. Evet annemden su istiyor. Yakında çok değişik kişiler de gelecek. Büyücünün değişik siyah olacak. Buradan da sponsorlarımız olmuş ki bir bastı. Sas başladı kasama.
Bu sefer seni yeneceğim.
Allah'ım takıldı, benim şey takıldı dur. Şey ya istesem nasıl kırar sen de kıramıyorum ama sinirleri atacağım. Çünkü çok basit öldürüyorum seni. Ama zımları atmak. Gel büyücü gel gel gel.
Sen gel, sen gel.
Geliyorum ben, gel gel gel. Bak bir vursan lara düşeceğim. Res, res. Lara düşeceğim seni. Amacım seni öldürmek değil, lara düşerek öldürmek. Allah'ım bir vursan kas. E büyücü sen neden sıkıyor? Kalk kalk. Allah. Dışarıdan vurdu. Dışarıdan bir canım kaldı. Dışarıdan bir canım kaldı. Büyücü öbürlerden gelsene. Şuradan gel bak dönüp e, şuradan bak.
Geliyorum.
Kos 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 hani orada toprak gibi bir şey var su. He, üzerine sıkıp gel.
Geldim, gel gel burada.
Of arkadaşlar ne zaman sizin için kazandım.
Ben tutamıyorum.
Evet, üç sıfır. Üç sıfır. Su. Evet büyücü. Üç sıfır yeniyorsun, çok kötü.
Ben de gerildiğim için
Büyücü peki e, bugün kazanabilecek misin? üç sıfır yeniyoruz.
kazanacağım.
Evet arkadaşlar, büyücü seyenler büyücü, seni seyenler üzgün şu an. Onlar için kazanman lazım. Üzgünler. Neyse arkadaşlar, evet. Sıradaki tura geçeceğiz ama gerçekten büyücü de güzel yazdı. Bir dahaki tur net kaybettim. Zaten altında hep kaybediyorum ama şu iki canım kalmış. Net kaybettim ama önemli değil arkadaşlar. Neyse hemen sıradaki tura zombi kasalarla geçiyoruz. Ve arkadaşlar dördüncü turdayız. Büyücü kazanabilecek misin? Dört. Üç bir yapacak mısın? Geriden mi duracaksın? Ne demek istersin?
dört üç oyun benim olacak.
Dört üç diyorsun. O zaman şimdi hemen dayıyorum. Basıyorsan demeden direkt dayıyorum lan. Kırma kırma büyücü. Alam. Aa, kastı ki kastı ki büyücü giysene.
Tabii iki sefer daha çıkarsam yeniliyorum.
Öyle mi diyorsun?
Evet.
O zaman gel lan. Gel bu sefer dışarıda kapışalım büyücü. Gel ben de dışarıdayım. Gel. Gel arkandan baba ba. Oh baby. Oh baby. Gene sana da güzel mi sen? Gel. Gel babana gel su. Gel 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 gel. Ne oldu? Korku. Aa büyücü batıyor. Bakayım.
Bakın. Hey, nereye?
Dur seni kurtaracağım büyücü, dur dur. Ay kurtardım seni. Gel şimdi gel gel arkanda. Baby. Baby ne? Ay.
Geldi mi?
Evet lendin büyücü lendin.
İşte bu.
İşte bu.
İşte ben. Güçlü.
Arkadaşlar siz görmüyorsunuz ama bir de hareket yapıyor. Bu pisan şey yapıyor ya büyücü. Gel. Gel büyücü, elmas set gel. Elmas setle kapışacağız bu sefer arkadaşlar. Ee, canım azdı şimdi senin zanın az. Canın az. Bakalım ne olacak. Bakalım ne olacak. İstesem yine yenerdim ama biraz sana da bir şey yaptım. Neyse. Sıradaki tura geçeyim. Allah uğrunca bir soruyor mu diye baktım. Abi gelme dur. Arı trolleyeceğim bakın. Gel babana gel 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 gel. Neyse tamam öldür beni, tamam öldür öldür. Al lan al. Yanlışlıkla vurdum, kutu parası girdi paramıza. Neyse sıradaki turu hemen geçiyoruz. Büyücü sana kazandığım yazan bulması. Sana kazandığım yazan büyücü.
Nasıl? Aa, şimdi yendi.
Bu turnuvayı kazanamayacaksın, ben alacağım.
İyiyiz.
Ve sıradaki turda üç bir iki üç başla. Dur büyücü, bir şeye bakacağım. Lütfen bir ses, ses mi bir şeye bakacağım. Tamam. Tamam başla. Tamam bir şeye baktım.
Başla gel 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 gel.
Evet büyücü arkadaşlar demin numaracıktan bana ölüyormuş gibi yaptı. Özlem onun da zaten. Aa, ne? Kalkanla nasıl yaptın onu? Bir dakika, büyücü kalkan sekmeyi öğrenmiş. Gel lan büyücü, dur bakayım azıtsak mı kalkanımla. Büyücü lulamıyor ki, gel. Eğmiyordum lan. Gel gel büyücü gel. Gel. Oh! Ne? Bir dakika büyücü sen kalkanı kullan. Aa dur ben de sözdüm. Lan ben bilmiyor musun kalkan nasıl kullanılır arkadaşlar.
Gel dur dur.
Ben de kalkan ne işe yarıyor diyor musun? Gel babana büyücü. Gel babana. Gel gel gel. Dur bakayım lan. Korkuyor musun lan? Lan. Dursana ayakta ben. Allah'ımla düşüyordum tam. Ne öyle gidersin işte. Allah ekber Allah ekber. Gel gel sıkma gel. Bu ben uğur getireceğini düşünüyorum. Ve bunu buraya koyuyorum. Neyse korkmuyorsan gel lan büyücü. Sen gelmiyorsan ben gelirim lan.
Gel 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 gel.
Geldim lan. Arkandan oğlum böyle senin büyücü. Böyle aa ben battım dur bir dakika. Kaldım. Büyücü artık bu iş çok fazla uzadı. Zaten saza beraber yapabilirsin. Gel öldüreyim seni. Bu iş fazla uzadı. Allah'ım ben bozdum. Lan Allah. Aa, ay, la düşüyordum. La düşüyordum. Şu anda kurtuldum.
Gel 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 gel.
Sen bittin lan büyücü. Al lan. Al lan büyücü. Allah'ım ya. Allah'ım ya. Gel büyücü gel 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 gel. Korktun mu? Hep de korkuyor ne büyücü? Hep de korkuyorsun. Sen korkuyorsan gel lan. Ben geldim gel. Asık anda kapışma. En adi böyle gel. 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 Neredesin Allah'ım? Neredesin? Allah. Ah! İkisi bana. Lan büyücü sen misin? Oo, gelecek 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 gelecek. Kalkan sektim, sakin ol kalkanım. Hadi arkadaşlar artık bu saz uzadı. Allah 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 Allah. Evet. Evet. Şampiyon benim büyücü. Şampiyon benim. Evet. Ne demek istersin büyücü?
Tebrik ederim. Rakibimizi tebrik etmeyi biliriz. Tebrik ediyorum.
Şimdi büyücü.
Çok güzel oyun oldu.
Seni tutanlar üstün.
Çok güzel.
Seni tutanlar üstün.
Beni tutanları görmek istiyorum.
Arkadaşlar büyücüyü tutanlar olmayansınlar daha bitmedi. Soner'e de oynayacağız. Soner'e eğlencesine ama olsun. Eğlencesine ama olsun arkadaşlar. Soner'e geçeyim ama kesin ben kazandım. Sarkı bir bese sıkayım anladınız. Siz görüşürüz.
Hadi kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Arkadaşlar size şaka yaptım, daha video bitmedi. E, ben net kazandım ama yine de şaka yapmak için. Başla büyücü, başla başla. Gel büyücü gel. Bak sana gösteri yapacağım. Ölsem de önemli değil çünkü. Ay. Durun arkadaşlar, en iyi şekilde. Lu sana ne oldu? Lu, luramıyorsun değil mi? Ne oldu Lu? Büyücü Lu? Lu? Lu sana büyücü, Lu sana. Büyücü Lu'mu bilmiyor. Seni Azam, seni kızartmaya öyle. Büyücü kızartması. Ah ne? Lan nasıl sıktın büyücü? Yes. Yes, büyücü seni büyücü kızartması yaptım.
Çok güzel oldu.
Sonra dedim büyücü kızartması yaptım. Büyücü kızartman da çok güzelmiş, teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Evet arkadaşlar, beş bir ben kazandım bugün. Bakın. Oo, sen kimsin lan? <gasps> Elmas kılıç aldı. İskelete baktım ben, şimdi ona gününü göstereyim dur. Şimdi ona gününü göstereyim ben. O ara bir demir golem atayım da işi bir basına gelsin be. Hemen demir golem atayım. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Görüşürüz. Ama durun bir dakika. Ben bu videoyu dem gören oy diyene kadar kapatmam. Kapatmam. Dur nerede? Oo bak baba baba benim eşyalarımı nasıl sarmışlar. Demir golem sen bunları öldürürsün. Bir sürü demir golem koydum. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın. Bir şey söyleyeceğim. Pazar günü otuz bir Aralık. Bizi takip edin. Eğlenceli çekimlerimiz var.
Evet, basına özel değişik çekimler yapacağız. Büyücüyü hatırlattım bu arada. Ee, kısmet e, şey olursa babaannem Ali amcam da gelecek. Yine babaanneme bir kışkırtma gelebilir.
Evet.
Çok güzel değişik içerikler gelecek basında da. Kasım'ın neyse, kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Görüşürüz.